Herkese merhabalar. Deneme sınavlarındaki netlerinizi nasıl arttırabilirsiniz? Özellikle son 6 ayda full çekmek istiyorum. Nasıl bir strateji uygulamam gerekiyor? Adım adım neler yapmanız gerektiğiyle alakalı size bilgiler vereceğim bu videoda. O yüzden videoyu sonuna kadar izlemenizi size tavsiye ediyorum. Kanala abone olursanız ve bana destek olursanız da sevinirim diyorum ve videoya geçiyorum. Şimdi gençler, deneme sınavlarındaki netlerinizi arttırmanız için deneme sınavı çözmeye devam etmeniz gerekiyor. Yani bir şeyi sürekli tekrar etmeniz gerekiyor. O da ne? Sürekli deneme sınavı çözmelisiniz. Peki bu deneme sınavlarını neye göre çözeceksiniz? Burada biliyorsunuz son zamanlarda özellikle 32 hafta denemeleriyle meşhur artık. Bu denemelerden gerçekten iyi kaliteli olanlardan seçip bunları haftalık olarak, günlük olarak hatta uygulamanız gerekiyor ki kazanım kazanım nerelerde eksikleriniz var bunları görmeniz gerekiyor. Bunlarda da özellikle kazanım olarak ayrılan ve yeni nesil olarak ayrılan denemeler de var. Yani 32 haftalıkların içerisinde sadece kazanımı ölçen veya aynı şekilde kazanım sorularına oluşan veya yeni nesil soruların kazanıma göre yazılmış olanları var. Bunları alırsanız sizin için daha faydalı olur. Nedeni ne? Bir şeyi sürekli tekrar ederseniz oradaki hatalarınızı daha net görürsünüz. Yani sürekli aynı şeyi tekrar ettiğinizi düşünün. Sürekli aynı hatayı yapıyorsunuz. Dersiniz ki ya bunun düzelmesi gerekiyor. Şunun böyle olması gerekiyor. Yorum yapabilirsiniz. Bir şeyi görmeniz lazım yalnız. Tamam. İkincisi arkadaşlar, kesinlikle hatalarınızı mutlaka hata defteri oluşturmanız gerekiyor. Yani yaptığınız yanlış soruların hangi sorular olduğunu unutmamanız gerekiyor. Bunları ayıracaksınız bir köşeye. Gerekirse arkadaşına soracaksın, gerekirse öğretmenine soracaksın. Yalnız bu hata defterini yanından ayırmayacaksın. Onunla alakalı mutlaka geri dönütleri alacaksın. Yani almazsan sadece hata yaptım ben burada, işte 20 soru çözdüm. 5 tanesi yanlıştı. İyi de o yanlışlar hangi konudan, nerelerde eksiklerin var, bunları görmen lazım. Düzenli olarak zaten deneme çözmemizin nedeni de yaptığımız hataları görmek. Hataları gördük, onları düzelttik, netlerde artışa başlayacağız. Tamam. Üçüncüsü stratejik çalışma. Şimdi bu stratejik çalışma ne demek? Normalde çalışıyoruz ama düzgün şekilde çalışabiliyor muyuz? Yani aslında hedefe uygun şekilde çalışabiliyor muyuz? Bu önemli. Stratejiden kastımız da bu. Mesela günlük olarak 2 saat 3 saat çalışman lazım. Günlük olarak 100 tane 200 tane soru çözmen lazım tarzı bazı hedefler verilir. Fakat burada bu soruların nerelerden çözüleceği, hangi konulardan çözüleceği daha önemlidir. Yani biz burada sayılara çok takılmayacağız. Önemli olan bizim için o sayıların hangi eksikleri kapattığı. Sayı çok önemli değil. Anlatabildim mi? Dördüncüsü arkadaşlar, zaman yönetimi. Şimdi bizim sadece bir şeyi doğru yapmamız önemli değil. Bunu bize verilen süre içerisinde doğru yapmamız önemli. Yani planlamamızı yaparken aslında süreyi tutarak yapmamız gerekiyor. Bunu söylemeye çalışıyorum. Çünkü genel olarak soru çözümleri yaparken, soru çözerken Soru bankalarından süre tutmuyoruz. Denemelerde biraz daha fazla tutuyoruz, dikkat ediyoruz buna ama soru bankalarında dikkat etmiyoruz. Denemeye geldiğimiz zaman da süre noktasında sıkıntı yaşayabiliyoruz. Yani normalde yapabilirdim hocam ama süre yetmedi dediğiniz hiç olmadı mı? Olmuştur mutlaka. Bunun sebebi işte süreye bağlı soru çözümleri yapmamak. Tamam. Öncelikle bunu gözden. Beşincisi arkadaşlar not tutma ve tekrar etme. Özellikle sözel derslerde mutlaka not tutmanız gerekiyor. Yani önemli yerleri kendinize kodlayabilirsiniz. Sayısal derslerde zaten sürekli yazmanız gerekiyor. Not tutmaktan kasıt yani önemli yerleri alın sadece yeterli olur demiyorum bakın. Sözeller için belki o yeterli olabilir ama sayısallar için not tutmanın haricinde sürekli yazmanız gerekiyor. Yazarak çalışmanız gerekiyor ve en önemli nokta da tekrar etmeniz gerekiyor. Çünkü sayısal derslerde mesela matematikte ilk öğrendiğiniz konuları sonradan da sürekli kullanıyorsunuz aslında. Onları unuttuğun zaman buradaki konuları da yapamayacaksın. Dolayısıyla arada sırada eski konulara dönerek kitaplarındaki o boşluklar varsa onları doldurarak eksik konularını tekrar et. Tamam. Altıncısı stres yönetimi arkadaşlar. Bu belki de sınavın en önemli noktalarından bir tanesi. Sınava kadar çok güzel çalışmış olabilirsiniz ama sınav zamanı geldiğinde stres yapabilirsiniz. Bu da sizin sınavda başarısız olmanıza neden olabilir. Dolayısıyla sınav anında stres yapmamak için aslında özellikle ikinci dönemde bu denemeleri rutin hale dönüştürüp LGS ile birebir aynı formatta çözerek burada aslında beyninize şöyle bir mesaj vereceksiniz. Diyeceksin ki bak oğlum kızım işte biz normalde deneme sınavını yapıyoruz ama LGS'yi yapıyoruz aslında. LGS'ye ilk defa karşılaşmış gibi hissetmemen gerekiyor çünkü. Beyin ne zaman heyecan yapar, ne zaman stres yapar? Bir şeyle ilk defa karşılaştığınızda stres yaparsınız. O konuda alakalı bilginiz olmadığı için heyecanlanırsınız ama tecrüben varsa, tecrübeliysen eğer stres düzeyin düşüktür. Yedincisi arkadaşlar düzenli ve dengeli çalışma. Biz burada genelde hata yapıyoruz. Aşırı çalışıyoruz veya hiç çalışmıyoruz. Aşırıdan kastım senin bünyenin kaldırabileceğinden fazla. <laughs> Burada genelde hocam ben 15 dakikadan fazla çalışamam diyenler de olacaktır ama bundan kastetmiyorum. Gerçekten niyet olup sınava hazırlananlardan bahsediyorum. Mesela sen günlük 2 saat çalışman senin kapasitense bunun üzerine çıkıp da 5 saat çalışmak kesinlikle önerilecek bir şey değil. Aşırı aşırı olur bu. Ha, 3 saat çalışabilirsin. Bu olabilir ama 5 saat dediğin zaman ya iki katından fazla çalışmış oluyorsun. Olmaz. Zaten burada verimli de olmaz. Verimli çalışmak bizim asıl hedefimiz arkadaşlar. Unutmayın, deneme sınavları bizim netlerimizi arttırmak için elimizdeki en güzel araç. Burada önemli nokta sabırlı olmak. Hemen her şey istediğimiz gibi olmayabilir ama sabredip düzenli şekilde tekrar ederseniz, düzenli şekilde yapmaya başlarsanız mutlaka eninde sonunda başarılı olursunuz. Kendinize güvenin ya, rahat olun. Bu bir süreç, süreci düzgün şekilde yönetirseniz sınavda da başarılı olacağınızdan emin olabilirsiniz diyorum. Tamam. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.